Amerika ve Avrupa borsalarında tepki alışlarıyla haftaya başlıyoruz. Geçen haftaki sert satış dalgasından sonra tepki alışlarının ne kadar kalıcı olacağını banka hisseleri belirleyecek. Cuma günü Amerikan bölgesel bankaları %3 yükselirken Avrupa bankaları Deutsche Bank endişesiyle %4'e yakın gerilemişti. Cuma günü açıklanan PMI verileri Amerikan ekonomisinin faiz artışına ve bankacılık şokuna rağmen güçlendiğini gösteriyor. Sene sonuna kadar 75 baz puan indirim fiyatlayan Fed vadelileri ise banka şokunun büyümede sert inişe yol açabileceğini söylüyor. Önümüzdeki günlerde açıklanacak enflasyon verilerindeki gerileme, Fed'in fiyat istikrarıyla finansal istikrarsızlık arasında bir denge bulmasını kolaylaştıracak. Borsa İstanbul küresel satış dalgasına rağmen psikolojik olarak önemli 5000 seviyesinin üzerinde tutunuyor. Yüksek betalı bankalar küresel şoklardan borsa geneline göre daha olumsuz etkileniyor. Amerika ve Avrupa vadelilerindeki yükseliş Borsa İstanbul'da tepki alışına işaret ediyor. Banka hisseleri olası tepki alışında genelde daha güçlü tepki verir. Tarihin tekerrür edip etmeyeceğini Amerika ve Avrupa bankalarının seyri belirleyecek. Bugün hareketlenmesi muhtemel hisseler Anadolu Efes, Mavi, Şok Marketler ve Tofaş Fabrika. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.